Habire reklamını yapıyoruz ama işten geçti maalesef yani.
Şunları alsanız anne. Tabaklarını.
Baba, Royal Resort neredeydi?
Ankara'da, Antalya'daydı.
Antalya'da.
Antalya'da, Side'de miydi o?
Aman şey gelmiş buraya.
Misafir gelmiş.
O şeydi işte. Otel ortada. Çevresi tamamen havuz böyle. Ama girintili çıkıntılı böyle.
Şimdi reklam yapıyorum. Diyorlar ki aman biz de gelelim bilmem ne ama işte sen her zamanki gibi yerini ısıtamadığın için
Salatayı da Hı?
Celal'e diyorum. Duymuyor da.
Efendim abi?
Lan arkadaşlarla konuşuyorum. Diyorlar ki aa biz de gelelim ne güzel yermiş bilmem ne diyorlar ama
Ha?
Celal'de iş olmadığı için bir şey diyemiyorum yani.
Kim o?
Yerini ısıtamaz yani.
Yok ben abi adamlar ben de benim param olsa yatırım.
Bende suç yok diyorsun bu sefer. <laughs> Bu sefer yok ha.
Ha ben de para olsa yatırım yapayım.
Bu sefer yok peki.
Evet.
Bunda bir şey.